Anam kapı çalar. Geliyorum, geliyorum ha. Anam benim çoraplarım neredeydi? Patlama be, geliyorum. Çoraplarımı giyip geliyorum ha. Ana. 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 Benim bacağımın kılları ne ara uzadı? Daha geçen hafta yoldum ben bunları. Maşallah bir haftada bu kadar kıllandı demek ki. Bir dakika şimdi. Benim bacağım burada. Benim bacağım buradaysa bu kıllı bacak kimin oluyor? Hmm, şimdi anlarım ben bunu.
Ah, ah, ah.
Senin ne işin var bu yatakta?
Ne yapayım? Gece battaniyeyle üşüdüm. Mecburen ben de yorganın altına girdim.